İyi günler değerli arkadaşlar. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir levrek balığı tarifiyle geldim. İçi dışı mis gibi pişmiş, dışı nar gibi kızarıp çıtır çıtır, içi yumuşacık olan hemen tarifime geçiyorum. Ben aldığımız balıklarımı hemen yıkama kabıma aldım. Çeşmemin altında içini dışını güzelce temizliyorum. Bol suda her tarafını güzelce yıkayıp kevgirimize süzülmesi için alıyoruz. Ben kaya levreği kullandım. Gerçekten çok sevdiğimiz bir balık ve çok lezzetli bir balık. Ben bu balığı yediğimden beri yıllardır başka balık yiyemiyorum. En lezzetli balık arkadaşlar. Seven varsa ya da bilmeyen varsa kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Suyun altında güzelce böyle bol bol yıkayalım. Benim misafirim vardı arkadaşlar. Eltim buradaydı, kaynım buradaydı bu akşam. Beraber yaptık, yedik. Gerçekten onlar da bu balığı çok severek yiyorlar. Biz de zaten balık yapacağımız zaman eltimlerle beraber yiyoruz. Kalabalık olunca da tadını çıkarıyoruz balığın gerçekten. Gördüğünüz gibi misler gibi yıkadık balıklarımızı. Ben balıklarımı yıkadım. Avcuma hemen tuz alıp altına üstüne elimle okşayarak böyle her tarafına gelecek şekilde balığımıza süzüyorum. Sürdükten sonra yine kevgirde bırakıyorum. Tuzladıktan sonra yarım saat kadar tuzunu çekmesi için bekletirsek gerçekten güzel sonuç alırız. Buraya kadar izlediyseniz, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya balıklarım hakkında farklı bir bilgi ve tavsiyeniz varsa bunu bana da yazarsanız sizlere dönüş yaparım. Balıklarımıza tuzunu tek tek atarsak, büyük balıklar için konuşuyorum, hepsinden güzel sonuç alırsınız. Ben tuzladım, dinlenmeye bırakıyorum.
Bir yandan hemen tavama 2 su bardağı sıvı yağımı aldım. Bir kabıma da 350 gram mısır unumu aldım. Hemen balığımın iki yönüne de ince bir tabaka halinde sürüyorum. Mısır ununu, fazla mısır unumu silkeleyip kızgın yağıma alıyorum balıklarımı. Balık severlere ikramım olsun arkadaşlar. Videonun sonunda göreceksiniz. Altı üstü nar gibi kızarmış. İçi yumuşacık, sulu sulu. Böyle seviyorsanız benim yöntemimle denemenizi tavsiye ederim. Balıklarımızı kızarırken iki defa alt üst yapalım. Bu yöntemle kızartırsanız inanın ki çok memnun kalacaksınız. Ve ben kızartırken çevirdiğimde göreceksiniz ki gerçekten nar gibi kızarıyor. Omega 3 açısından da çok vitaminli bir balık. Gördüğünüz gibi çevirdiğimde altı üstü nar gibi kızardı. Bu işlemi iki defa yaparsanız gerçekten ev halkı bunu severek yiyecektir. Videolarımda verdiğim tariflerin ölçülerini videonun altındaki açıklama bölümüne birebir yazıyorum. Yapmak istediğinizde oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Bu tür balıklarınızı bol yağda kızartırsanız gerçekten balıklarınızdan çok güzel sonuç alacaksınız ve herkes bundan çok memnun kalacağına inanıyorum. Ben böyle yapıyorum. Tabii herkesin evinde yaptığı vardır bu şekilde. Kızaran balıklarımı hemen servis tabağıma alıyorum. Tabağıma havlu peçetemi serdim. Çok bol yağda kızarttığım için çok yağlı olacağını tahmin etmeyin arkadaşlar. Gerçekten yağlı olmuyor. Hemen ikinci partimi de atıyorum tavama. Gördüğünüz gibi ince bir tabaka halinde mısır ununu sürüyoruz. Hemen balıklarımızı yerleştirelim. Benim balıklarım pişti arkadaşlar. Gerçekten mükemmel oldular. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızarmış. Ben videomun sonuna gelirken sizlere veda edeyim.
Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız sevdiğiniz arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.